Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, bugün size etli şehriye pilavı yapacağım. Bunu sade de yapabilirsiniz, tavukla da yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. İki tane ayrı tavam var. Bunun sebebi burada şehriyemizi soğanla kavuracağız. Burada da etimizi ve diğer malzemelerimizi koyacağız. Tavalarımıza şöyle 3-4 yemek kaşığı olacak şekilde yağlarımızı aldık. Orta boy bir adet soğanımızın şöyle çoğunluğunu et kavuracağımız tavamıza alıyoruz. Diğerini de böyle biraz tat versin diye şehriyeyi kavuracağımız tavamıza alıyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Bu işlemleri asla bir tencerenin içerisinde yapmayın, yoksa pilavınız lapa olur. Güzelce kavuralım. Kavrulan soğanımızın üzerine 2 su bardağı şehriyemizi ilave ediyoruz. Ve kavurma işlemine başlıyoruz. Rengi dönene kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. Kavrulan soğanın üzerine ben muhakkak şöyle bir tutam kadar şeker ekliyorum. Daha lezzetli ve daha kolay karamelize oluyor. Üzerine yaklaşık 150 gram kadar et ekliyoruz. Ama dediğim gibi etsiz de yapabilirsiniz. Tavukla da yapabilirsiniz. 2 adet sarımsağımız var. Onları da ekliyoruz. Güzelce kavurma işlemine devam ediyoruz. Ben bu pilavı çok severek yapıyorum. Çok seviyorum. Ailem de çok seviyor. Yanına da bir de ayranı yapıştırdınız mı muazzam. Şehriyemiz güzelce kavruldu. Bunu şimdi altını kapatıp bu tarafa aldım. Etimiz suyunu salmaya başladı. İçerisine kimyon, karabiber. Ben bu aşamada veriyorum baharatları. Suyunu tekrar geri çekerken et içine alabilsin lezzetleri. Zerdeçal. Bunlar şifa niyetine inşallah. Toz biber. Birer çay kaşığı diyebiliriz. Suyla beraber o baharatların lezzeti etin içine geçsin. Suyunu çekti. 1,5 kapya biber ve 2 adet yeşil biber ekliyorum. Güzelce kavruldu. Şimdi üzerine 2 adet domatesimizi koyuyoruz ve şöyle bir karıştırıyoruz. Üzerine ekliyoruz yaptığımız harcı.
Şu son dibini suyla içine koyacağız. Güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu harmanlıyoruz hepsini. Üzerine 4 su bardağı kaynamış su ilave ediyoruz. Ölçümüz 1'e 2. Tekrar karıştıralım. Üzerine şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuz ayarı size kalmış. Fokurdadıktan sonra altını kısa alacağız. Güzel güzel pişecek. Pilavımız kaynamaya başladı. Şimdi kapatıyoruz ve kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Bakalım. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Suyunu çekmiş mi? Evet, suyunu çekti. Şöyle bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar siz bunu muhakkak teflon tavada yapın. Çelikte biraz yapışabiliyor. Şöyle karıştırdıktan sonra bir 10 dakika kadar demlemeye bırakıyoruz. Bakın arkadaşlar hiçbir şekilde lapa değil. Hepsi tane tane ayrılıyor. Görüyorsunuz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şehriyeli, sebzeli, etli pilavımız hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Servis önerisi olarak yaptığımız ajvar sosunu da üzerine dökerek daha da lezzeti arttırabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Beğenmeyi, bildirim tuşunu açmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.